Mavi kuyruklu tilki ve sihirli orman. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçlarla kaplı bir orman varmış. Bu ormanda sıradan tilkilerden farklı bir tilki yaşarmış. Bu tilkinin kuyruğu mavi renkliymiş ve adı Mavi Kuyruk'muş. Mavi Kuyruk ormandaki tüm hayvanların dostuymuş. Ama onu diğerlerinden farklı kılan sadece mavi kuyruğu değilmiş. O zor durumda kalan herkese yardım eden cesur bir tilkiymiş. Bir gün ormandaki hayvanlar büyük bir sorunla karşılaşmış. Ormanın ortasında büyülü bir gölet varmış ve bu göletin suyu tüm hayvanlara hayat verirmiş. Ama bir sabah göletin suyu kurumuş. Bütün hayvanlar panik içindeymiş. Mavi Kuyruk hemen çözüm aramaya koyulmuş. Yaşlı bilge baykuşa danışmış. Baykuş ona suyun geri gelmesi için göletin derinliklerinde saklanan sihirli taşı bulmalısın. Ancak bu taş karanlık mağaranın içinde saklı demiş. Mavi Kuyruk korkusuzca karanlık mağaraya doğru yola çıkmış. Yolda ona yardım eden dostları olmuş. Tavşanlar ona yiyecek taşımış. Kuşlar yolunu aydınlatmış. Mağaraya vardığında içerisi zifiri karanlıkmış. Ama kuyruğu mavinin en parlak tonunda ışıldamaya başlamış. Işık sayesinde mağarada kaybolmadan ilerlemiş ve sonunda sihirli taşı bulmuş. Taşı gölete getirdiğinde bir mucize olmuş. Taş suya değer değmez göletten tekrar pırıl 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 sular fışkırmaya başlamış. Ormandaki tüm hayvanlar sevinç içinde dans etmiş. O günden sonra Mavi Kuyruk cesareti ve iyiliği sayesinde tüm ormanın kahramanı olmuş ve herkes mutlu mesut yaşamaya devam etmiş.